Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün tavuk kalça haşlama yapıyoruz arkadaşlar, sebzeli. İlk önce tavuklarımı koydum biraz pişirmek için. Burada doğramış olduğum iki tane havucum var. Ve üç tane orta boy patatesim var, yine irice doğranmış. Tavukları önceden koydum ki geç piştiği için bir e, yarım saattir pişiriyorum arkadaşlar. Şimdi kademe kademe olarak göstereceğim sizlere. Tavamı aldım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağımı ekliyorum. Ve bir çorba kaşığı unu da ekledikten sonra kokusu çıkana dek kavuruyoruz. Bu yemeğimizi hem daha kıvamlı yapıyor hem de daha lezzetli yapıyor arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Ve biraz da tavuk suyundan ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz da o şekilde kavuracağım. Yemeğimizin içine dökerken pıhtılaşmasın diye yapılan bir işlem. Evet, unumuzun kokusu yayılmaya başladı. Evet, şimdi yemeğimizin içine dökebiliriz. Evet, bakın nasıl bir kıvamlı hal aldı şimdiden görüyorsunuz. Enfes oluyor arkadaşlar. Aynı benim yaptığım şekilde yaparsanız. Ve bir tane de orta boy soğan ekliyorum içine. Ve iyice doğramış olduğum havuçlarımı da ekliyorum. Biraz bu şekilde pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ara ara yemeğimize bakıyoruz ve kapağını kapattık. Tekrar bakıyorum pişmiş mi diye. Enfes görünüyor.
Şimdi iki tatlı kaşığı tuz koydum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı karabiber. Olmazsa olmazı bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bu yemeğimize ayrı bir lezzet ve renk katacak arkadaşlar. Görüyorsunuz yemeğimizin rengi nasıl döndü. Şöyle bir karıştıralım. İki tane de limon sıkıyorum arkadaşlar içerisine. Biliyorsunuz haşlamaya limon çok yakışıyor. Olmazsa olmazı. Hatta bir tabağımızda yerken tekrar limon sıktık. Ne kadar ekşi olursa o kadar güzel oluyor. Evet arkadaşlar, son Ramazan yemeğimiz. Bugün Ramazan'ın son günü. Evet, çatal yardımıyla bakıyoruz pişmiş mi pişmemiş mi diye. Biraz daha pişirmek gerekiyor. Evet, Ramazan geldi gelecek derken ve bitiyor arkadaşlar. Bugün açıkçası biraz bir hüzün var içeri, içem, içimde. Konuşamadım da. Sanki o Ramazan bir misafir gibi. Varlığına alışırken yokluğu da insanı üzüyor gerçekten. Ve pişirmeye bıraktım arkadaşlar. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Çok şükür elhamdülillah Ramazanımız çok güzel geçti. Allah tüm tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Evet, yemeğim pişmiş arkadaşlar. Şimdi patatesimi ekliyorum. Patatesi geç e, koymamızın sebebi patatesler erken pişebileceği için dağılmasın diye. Şimdi bu şekilde bir otuz dakika kadar daha pişireceğim arkadaşlar. Kapağını kapatıp İnanın çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Ana yemekte kararsız kaldığınız zaman mutlaka aklınıza gelebilecek bir yemek olsun. Dışarıdaki ünlü restoranların haşlama tadında oluyor arkadaşlar. Aynı bu şekilde yaptığınız zaman bana dua edeceksiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, kapağını kapatalım. Biraz da bu şekilde pişsin. Patatesler pişene dek pişiriyoruz bu şekilde. Birazdan servise aldığımda göreceksiniz arkadaşlar. Evet, işte final. Görüyorsunuz. Muhteşemliğe bakar mısınız? Zaten görünüşünden belli. Ne kadar lezzetli, ne kadar muhteşem oldu, değil mi arkadaşlar? Mutlaka ve mutlaka deneyin. Evet, kanalımı severek izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Esen kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah tüm tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.